Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar var ya, şu an elimde bir kitap var. Yeni bitirdim, kapattım. Bu üçüncü okuyuşum. Bak ilk okuyuşumda ne yazmışım? 20 Eylül 2017. Beni çok etkileyen bir kitap, muhteşemdi demişim. İkinci okuduğumda derinden sarsıldım diye bir cümle yazmışım. Ve bugün son okuduğumda yazdığım cümle, bir daha okursam 6. koğuştan dışarı çıkamayacağım zannediyorum. Rusların ölümsüz efsane yazarlarından bir tanesi de Anton Çehov. Biz onu tiyatro eserleriyle biliyoruz. O verdiği muhteşem ölümsüz tiyatro eserleriyle, ama bu ise Anton Çehov'un bir novellası. 68 sayfa. 68 sayfa dediğime bakmayın arkadaşlar. 6800 sayfalık şey anlatmış bu kitap. Beni çok etkiledi. Şimdi şöyle baştan başlayalım. Dürüst bir şekilde, açık yüreklilikle net söyleyeyim. Aman arkadaşlar mutlaka bu kitabı alın, aman okuyun, mutlaka okuyun, okumazsanız çok şey kaybedersiniz. Evet demeden önce geri sarıyorum. Arkadaşlar, bunalıma girmek istemiyorsanız, kafa konforunuzu bozmak istemiyorsanız, biz ezberlerimizle mutluyuz, elleme bizi hocam. Biz böyle güzeliz, böyle iyiyiz. Bozma bizim konforumuzu, bozma bizim ahengimizi diyorsanız bu kitap ahenginizi bozacak bir kitap. Bu kitap kafa konforunuzu bozacak bir kitap. Bu kitap sizi alıp dipsiz karanlık bir kuyunun dibine atacak bir kitap. O yüzden isterseniz baştan söyledim açık yüreklilikle. Siz siz olun. Eğer böyle bir moddaysanız hiç bu kitaba bulaşıp da kendinizi sıkıntıya sokmayın. Ama yok. Biz sorgulamayı seviyoruz, öğrenmeyi seviyoruz, anlamayı seviyoruz. Felsefeden psikolojiye, dinden tarihe, insandan topluma kadar her şeyi sorgulamaya hazırız diyorsanız, o zaman tamam, doğru yerdesiniz. Anton Çehov'un 6. koğuşundasınız. Rusların devrim yapan lideri Lenin'in bu kitabı okuduktan sonraki ifadesine gelelim. Diyor ki 6. koğuşu okuduğumda kendimi adeta o koğuşta hissettim ve acı çektim ve o koğuştan dışarı çıkamadım. Aslında Lenin'in hissettikleriyle benim hissettiklerim arasında çok fazla bir fark yok. İnanın bu kitabı kapattım ama ben halen 6. koğuştayım ve oradan çıkamadım. Evet, bir yerden başlayalım şimdi. İpucu vermeden anlatmaya çalışacağım. Ama şunu da söyleyeyim size net bir şekilde. Kitabı baştan sona bütün hikayeyi anlatsam hiçbir, rahat olun, hiçbir esprisi yok. Tamam, anlatmayacağım da. İpucu vermemeye çok dikkat edeceğim de. Velev ki size baştan sona anlatsam. Arkadaşlar burada hikayenin bir önemi yok. Zaten ortada hikaye falan yok.
Topu topu 4-5 karakter var. 6'yı bulmaz. Öyle oradan oraya koşturan, oradan oraya giden gelişim, sonuç, bölüm falan böyle bir şey yok. Burada önemli olan hikayenin kendisi değil. Zaten dediğim gibi sizi alıp da böyle aksiyonla bir yerden bir yere sürükleyen bir hikaye yok. Bir tane doktor var, bir tane hasta var, bir tane de bir tane hastane koğuşu var. Bütün yer, film, hikaye, her şey bundan ibaret. Ama öyle bir sorgulamalar, öyle bir diyaloglar var ki kitabın altını çizmeye kalksanız yapacağınız şey şu. Alacaksınız kalemi elinize, kağıdı, kalemi. Çiz, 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 çiz. Çünkü her cümle altı çizilecek cümle. Her cümle altı çizilecek cümle. Çizdiğim cümleler vardı. Bakın böyle kağıt falan da koydum ama vazgeçtim. Okumayacağım size altını çizdiğim cümleleri. Çünkü kitabın her yerinin altı çizilecek değerde diyaloglarla dolu. Ivan Dmitrich Gromov. Onun hikayesiyle başlıyor Rusya'da küçük bir kasaba. Siz Ivan Dmitrich Gromov'u anlatacak derken onun hikayesiyle başlıyor ama hop başka bir yerden çıkıyorsunuz. Doktor Andrei Yefimich Ragin. Ve sonra hasta ve doktor bir hastane odasında karşılaşırlar. Şimdi şöyle bir şey var. Ben böyle bir kitabı okurken yazar orada bir şeyler tasvir ediyor ya, işte mekanı, yürünen yolu, odayı, dağı, tepeyi, sokağı veya bir insanı, o insanın yüzündeki ifadeyi. Ben onu sadece böyle bir sinema izler gibi ya da böyle bir tiyatro, radyodan bir tiyatroyu dinler gibi dinlemiyorum, okumuyorum. Böyle var ya, beynim adeta bir sinema platosu haline dönüşüyor. Çünkü empati yapma yeteneğim çok güçlü. Böyle orada anlattığı bütün tabloyu adeta kafamın içinde sinema sahnesi gibi ben kuruyorum. Yani o hastane odasının adeta içerisindeyim. O doktorla sanki yan yana diz dize oturuyoruz ve birbirimizin gözlerine bakıyoruz. O kadar güçlü yaşıyorum. Ve Çehov öyle bir anlatıyor ki size o küçük kasaba hastanesini. Siz o hastaneye girdiğinizde Çehov'un kelimeleriyle sadece hastanenin duvarlarını, koridorunu değil, hastanenin kokusunu hissettiriyor size. O hastanedeki yoksulluğun, acının, oradaki hastaların çaresizliğinin kelimelerle resmini çiziyor ve siz onun o acının kokusunu alıyorsunuz. O yokluğun, o yoksulluğun kokusunu alıyorsunuz. O hastane odalarındaki o kirin, pisin, pasın, o ilaç kokularının hepsi böyle burun derinliklerinizden adeta içinize geçiyor.
Sizi yaşatıyor ya. Sizi alıyor o tablonun içine sokuyor. Ve ondan sonra sizi zaten o hastane odasını ve oradaki atmosferi öyle bir anlatıyor ki bir kere kafadan mekan olarak sizi dört duvarın arasına küt diye sokuyor yazar. Dört duvarın arasına soktuktan sonra hasta ve doktor arasında diyaloglar başlıyor. Ama hasta kim, doktor kim belli değil. Doktor Andrei kitabın bir yerinde şu ifadeyi kullanıyor. Doktorla hastanın diyaloğu başladıktan sonra, ki burası böyle bildiğiniz kolu, bacağı ağrıyan hastaların olduğu bir yer değildir. Hastane vardır. Bir de hastanenin yanında küçük bir koğuş vardır. İsmin 6. koğuştur ve orada ruh hastaları, yani deliler, yani orası hastanenin tımarhane bölümüdür. Ve 6. koğuşta yatan bir hastayla birlikte diyaloğa geçer doktorumuz. Ve film ondan sonra başlar. Hikaye ondan sonra kopar arkadaşlar. Doktor hastayla diyalogları kurduktan sonra öyle bir noktaya gelir ki hasta, yani Dimitriç, doktorun bütün ezberlerini bozar. Doktoru darmadağın eder. Doktorun doğru diye bildiği, tapındığı ne varsa hepsini yıkıp geçer. Ve ondan sonra dedikodular başlar. Doktor üzerine, doktorun kafayı yediğini söylemeye başlar insanlar. Ve orada diyor ki doktor, ben diyor 20 yıldır bir düzen içerisinde, yani konforlu, işte doktor hastanesine gider, maaşını alır, dışarıya çıktığında doktor bey diye saygı görür. Kasabanın önemli bir insanıdır. Her şey çok rutin işlemektedir. Doktor diyor ki 20 yıllık bu düzenli hayatım boyunca bu kasaba içerisinde gerçek manada konuşulabilecek bir tane akıllı insanla karşılaştım. O da tımarhanedeki bu deliydi. Doktorla hasta arasında felsefe konuşmaları muhteşemdir. 68 sayfaya Çehov sen bunu nasıl sığdırdın? Bir felsefe kitabı okuyorsunuz. Neredeyse bütün felsefi kavramları doktor ve hasta diyaloğunda görüyorsunuz. Bir psikoloji kitabı okuyorsunuz. İnsanın psikolojisiyle ilgili o hasta gelip doktorun o psikolojisinin altındaki en hassas yerlere ding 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 hepsine dokunuyor. Sosyal yapıları eleştiriyor. Bir sosyoloji kitabı gibi. Güçlüler, güçsüzler, ezenler, ezilenler, namuslular, namussuzlar. İyilik nedir, kötülük nedir? Adalet nedir, zulüm nedir? Hepsini sorguluyor doktor ve hasta arasındaki diyalogta Anton Çehov. Bu kadar kısacık 68 sayfalık bir kitabın içerisine be adam sen bu kadar şeyi nasıl sığdırdın ya?
Var, hepsi içerisinde var. Hepsini şu kısacık metnin içine yerleştirmiş. Tanrı'yı sorguluyor. Dinleri sorguluyor. Toplumsal kuralları sorguluyor. Doktorun ezberini bozuyor. Doktor normalde işte önlüğünü giyer, sabah hastanesine gelir, kahvesini içer, güne başlar, hastalara bir vizit yapar. Ama acı çeken insanlarla ilgili değildir. Dimitriç ona hastanede acı çektiklerini, kendilerine kötü davranıldığını, bunu hak etmediklerini, kendilerinin yaşadıklarını biraz empati yapmasını ister doktordan ama yaptıramaz. Ta ki doktorun bütün ezberlerini bozup bütün o sahne değiştikten sonra o kısmını söyleyemem çünkü söylersem çok güçlü bir ipucu vermiş olurum. O yüzden onu söyleyemiyorum ama okuduğunuz zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Doktorun bütün ezberlerini bozar. Evet, doktor iyi bir insandır. Kötü kalpli değildir. Ama iyiliği ortaya hiçbir iyi şey çıkarmamaktadır. İyidir ama iyilik adına hiçbir şey yapmamakta. Sadece iyi. İyi bir insan. La tamam, iyi bir insansın da kardeşim iyilik adına ne yapıyorsun? Bir yanlışı düzeltmek adına ne yapıyorsun? İnsanların acılarını gidermek adına ne yapıyorsun? İnsanların hangi sorununu paylaşıyorsun? Hangi acısına ortak oluyorsun? Toplumda yaşanan hangi sorunu çözüyorsun? Hangi yaraya merhem oluyorsun? Sabah geldin, viziteni yaptın, gittin. Peki toplumda yaşanan bunca şey? İyilik adına ortaya hiçbir şey koymuyor. Tıpkı Aytmatov'un Beyaz Gemisi'ndeki Mümin Dede karakterine benzetiyorum Doktor Andrei Yefimiç Ragin'i. Tıpkı Mümin Dede gibi. Mümin Dede de orada çok iyi bir adamdır. Çok iyi bir adamdır ama yapılan hiçbir kötülüğe karşı çıkmaz. Hiçbir kötülüğe dur demez. Hiçbir zaman sesini yükseltmez. Ama neyse tamam susayım, bana dokunmayan 1000 yıl yaşasın. Yahu sana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşadığı zaman gidip 1000 tane insanı sokuyor be kardeşim. İyisin ama iyiliğin hiçbir şey ifade etmiyor. İşte doktorun o kendi kendine ben iyiyim, ben iyiyim duygusunu yerle bir eder ve sorgulamaya başlar kendini. Sonra kendini sorguladıktan sonra sağlık sistemini sorgular. Yılda 12 bin hastaya bakıyoruz ama aslında bakmıyoruz. Sadece kayıt alıyoruz, ücret alıyoruz. Devlet de bundan alacağını alıyor. Ama biz aslında 12 bin tane hastayı sadece kandırıyoruz demeye başlar. Ve insan var ya, bir kere kafa konforunu bozup, bir kere ezberini bozup sorgulamaya başladı mı var ya, işte orada duramıyorsun artık. Önce kendini sorguluyorsun, sonra çalıştığın yeri sorguluyorsun, sonra aileyi sorguluyorsun, sonra içinde yaşadığın toplumu sorguluyorsun, sonra siyasal düzeni sorguluyorsun, sonra rejimleri sorguluyorsun, iktidarı sorguluyorsun, her şeyi soruyorsun, Tanrı'ya kadar varıyorsun. Sorgulamadığın hiçbir şey kalmıyor. O yüzden birçok insan o ilk adımı atıp hiçbir şeyi sorgulamıyor. Çünkü bir kere sorgulamaya başladın mı buzlu bir dağdan aşağı kayar gibi artık durmuyorsun abi, sorguluyorsun ve gidiyorsun.
Ama aslında insanın hem bireysel olarak hem toplumsal olarak sorgulaması gelişmesi yönündeki adım atması anlamına geliyor. Sorgulamayan birey gelişemez. Sorgulayamayan bir toplum da gelişemez. O yüzden evet, sorgulamanın böyle bir tehlikeli bir yanı var. Nerede duracağını bilemiyorsun ama sorgulamadığın zaman da bir kalıp içerisinde kalıyorsun ve çürüyorsun, çürüyorsun. Konforlu bir şekilde çürüyüp toprağa kalışıp gidiyorsun. Onu soruyor hasta doktora. Diyor ki biz ne olacağız? Ölecek miyiz? Toprak mı olacağız? Toprak olduğumuz zaman bu etimiz kemiğimiz toprağa karıştığında biz yeniden var olmaya maddi olarak da devam edecek miyiz? Maddi olarak var olmamız aslında gerçekten var olmak mıdır? Ya varoluşçuluk felsefesinden tut da realizm akımına kadar kitapta ne istersen var. Bir daha söylüyorum, Anton Çehov nasıl yapmış ya? Nuh'un gemisinden inenlerin gemide ne var ne yok almışlar hepsinden, hani anlatılır ya böyle menkıbelerde. Almışlar böyle bir tencerenin içerisine koymuşlar da aşure olmuş, sonra aşure tatlısı olmuş. Abi Çehov da ne varsa almış ama çok kıvamında koymuş. Yani böyle aşure derken onu yanlış anlamayın. Ya hepsini böyle bulamaç etmiş demiyorum. Çok ahenkli bir şekilde küçücük bir hikayenin içerisine yerleştirmiş Anton Çehov. Hasta orada konuşuyor. Adeta böyle müthiş ironileri var, müthiş aforizmalar var. Toplum diyor sadece ikiye ayrılır. Namuslular ve namussuzlar. Ayrımı böyle yapıyor. Irk, dil, din, kavim, lehçe, mezhep falan değil. <clears throat> Namuslular ve diyor namussuzlar. Başka bir grup yoktur. Ama diyor ne acıdır ki, ne acıdır ki namuslular bir dilim ekmeğe muhtaçken namussuzların hepsini böyle toklar. Müthiş sorgulamaları var. Her şeyi sorgulatıyor. Ben demin dedim ya, Doktor Andrei Yefimiç'i Cengiz Aytmatov'un Beyaz Gemi isimli o muhteşem eserindeki Mümin Dede karakterine benzetiyorum. Buradaki Ivan Dimitriç karakteri ise o ölümsüz yazar Aziz Dostoyevski'nin Suç ve Cezası'ndaki Raskolnikov'u direkt aklıma getirdi. Yani Raskolnikov'u Suç ve Ceza'dan çıkart, getir Anton Çehov'un 6. koğuşuna koy, abi tam olarak oraya oturur. Yani Dimitriç Gramov karakteri birebir Raskolnikov'u hatırlatan bir karakter diyeyim de siz oradan zaten ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Hele orada dedim ya çok fazla karakter yok. Orada bir tane de Nikita karakteri var. O hastanenin bekçisidir. Yani bir anlamda ezilen sınıfa dahildir. Ezilen sınıfa dahildir ama belli bir ahlak olmayınca, belli bir sınıf bilinci olmayınca insanda o da ezebileceklerini ezer.
Doktorlara karşı, hastane yöneticilerine karşı el pençe divandır. Ama hastaları köpek gibi aşağılar ve döver. Dün önünde el pençe divan durdu. Doktor bey, doktor bey, doktor bey dediği kişinin statüsü değişir değişmez ona adeta hizmetçisi, kölesi, köpeği gibi davranmaya başlar. Aslında Nikita karakteri var ya, buradaki en önemli karakterlerden bir tanesidir. Bir tane daha doktor var hikayemizde. Yergey Friedrich Hobotov. Bu dünya umurunda değil. Dünya yansa, bütün orman yansa onun bir tane kibriti yanmıyor. Hiçbir şey umurunda değildir. Onun için önemli olan şey maaşını almak, doktor bey diye ortalıkta dolaşıp doktorluğunun havasını atmaktır. O da çok dikkat edilmesi gereken bir karakterdir. Arkadaşlar dediğim gibi gerçekten müthiş bir eser ya. İçinde o kadar güzel şeyler var ki tam böyle cümleyi bağlayayım diyorum, bağlayayım diyorum, aklıma hemen bir şey geliyor. Orada diyor ki Dimitriç, yani hasta doktora, asıl diyor hastaların, yani delilerin diyor çoğu diyor dışarıda. Ama diyor sizin aklınız, vicdanınız, mesleki birikiminiz ve gücünüz ve adaletiniz gerçek delileri, ki onların birçoğu paralı, pullu, güçlü, kudretli insanlar, o gerçek delileri toplumdan ayıklayıp getirip buraya koymaya gücü yetmediği için bizleri buraya tıktınız. Aslında burada olması gereken bizler değiliz, onlar. Ama sizin onlara dokunmaya cesaretiniz yok. Ya doktor darma duman ediyor ya. Ne var ne yok böyle hepsini onda yıkıyor. Ondan sonra doktor bir sorgulamaya başlıyor. Sonra neler mi oluyor? Orasını okuyunca göreceksiniz. Rusça aslından Yulva Muhurçisi, İş Bankası Yayınları çevirisi gerçekten çok güzel bir çeviriydi. Arkadaşlar, kitabı okuyun, emin olun bir süre etkisinden kurtulamayacaksınız. Siz de kendinizi sorgulamaya başlayacaksınız. Ve ondan sonra ezberlerinizi bir daha gözden geçireceksiniz. Ve birçok yerde lan o hastanedeki deli var ya, deli karakteri Dimitriç. O her konuştuğunda lan adam doğru söylüyor lan aslında diyeceksiniz. Doktor ve hasta karakterlerinin ikisinin de böyle gidin dizinin dibine oturun, kulak verin ne söylüyor. Lan diyeceksiniz, bizim mahallede de aynı böyle biri var. Bizim sokakta da aynı böyle biri var. Aslında bu iki karakterin arasında yaşıyoruz bir toplumda diyeceksiniz. Öneriyorum. Şiddetle öneriyorum. Altını çizerek öneriyorum. Kırmızı kalemle kenarlarını çizerek öneriyorum. Videoyu kapattığınızda Yakın bir kitapçı varsa hemen gidin. Çehov'un 6. Koğuşunu alın. Eğer yoksa internete girin. Kitap yurdundan, İdefix'ten siparişinizi verin. Bu kitabı mutlaka alın ve okuyun diyorum. Ya Çehov'u ve Çehov'un buradaki tarzını ben çok Dostoyevski'ye benzettim. Çehov'la Dostoyevski'nin ikisini de bence var ya, bu kitaptan bağımsız konuşuyorum. Genel olarak yaptığım Çehov ve Dostoyevski okumalarından sonra geldiğim nokta, ne Tanrı'yı tamamen kabul edip kendilerini ona teslim etmişler, ne de Tanrı'yı tamamen reddedip Tanrı'ya sırtlarını dönebilmişler. Ya varsa ya yoksa arasında gidip gelmişler ve en büyük sorgulamaları da bu olmuş. Bu metni okurken de onu zaten bir daha göreceksiniz diyorum. Söylenecek şey çok ama burada bağlıyorum. Mutlaka gidin kitabı alın okuyun diye bir daha söylüyorum. Bir de küçük bir hatırlatmada bulunacağım arkadaşlar. Özellikle böyle sosyal çevrede veya farklı sosyal medya araçlarından bana ulaşan arkadaşlar, hocam işte yeni video attınız mı, görmediydik, şuydu buydu falan diyorlar. Ben de diyorum ki ya abone değil misiniz? Aboneyiz ama hocam son videonuzu görmedik. Buradan şu sonuca vardım. Bildirimleri, birçok takipçimin bildirimi kapalı. Arkadaşlar eğer sağ üst köşedeki o zili, bildirimleri açık hale getirirseniz paylaştığım video hemen sizin ekranınıza, telefonunuza düşecektir diyorum. Ben 6. koğuştan inanın hala çıkabilmiş değilim. <coughs> Bunun o duygusal yoğunluğu ve açıkçası karmaşası içerisindeyim. Şimdi sizden müsaade istiyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum ve sanırım kitabı okuduktan sonra siz de şu cümleyi kuracaksınız. Aslında hepimiz 6. koğuşun içinde yaşıyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sevgiyle ve kitapla kalın.